Babatorik.
Süper Lig'de Orduspor kendi sahasında Büyükşehir Belediyespor'u konuk edecek. Ee, iki takım da bu hafta itibariyle hani biraz daha Orduspor'un moralli olduğunu söyleyebilirim. Kayseri deplasmandan bir puanla dönüyorlar. Büyükşehir Belediye'de ise e, çok sürpriz bir puan kaybı yaşadılar. Onlar iç sahada Akhisar Belediye'ye kaybettiler. Özellikle Gekas'ın attığı bir gol var ki hani Santra ile beraber yedikleri gol çok dikkatsiz oldukları bir anda gelen bir gol oldu. Biraz e, yani sadece e, hani gol yani gol yemiş olmanın ötesinde bir de kırıldı takım yani. Birden moralleri de düşüren bir gol oldu. E, bunun yanında tabii e, ne olursa olsun Akhisar Belediye'yi kaybetmiş olmak belediyenin kadrosunu düşündüğümüzde bir e, sürpriz e, durum, bir moral bozucu durum. E, bu deplasmana giderken ki Ordu deplasmanının zor olduğunu hepimiz biliyoruz. E, zaten Orduspor'un hem geçen sene ligde tutunduğu hem de şu an itibariyle de baktığımızda, bu sene itibariyle de baktığımızda bu hafta yirmi ikinci haftaya geldiğimiz noktada da Orduspor'un iç saha performansı Orduspor ayak tutuyor. Çünkü deplasmanda kazanamamış takımlardan bir tanesi ligin Orduspor. O yüzden de e, Büyükşehir Belediye karşısında yine e, Orduspor'un iç sahada oynama avantajını kullanacağını kesinlikle söyleyebilirim. Ama ben hani belediyenin de kolay kolay özellikle Akhisar Belediye'deki puan kaybından dolayı biraz da e, bu maça daha da önem vereceklerini düşünüyorum ben. E, bu haftanın hani böyle beraberlik denilecek maçlarından birisi olduğunu düşünerek ben de sizlere hani bu maç için Orduspor e, Büyükşehir Belediyespor maçı için beraberliği tavsiye edeceğim. Alt üst tercihinden uzak duracağım. Hani Ordu'nun iç saha maçları genelde alt biter ama e, kazandıkları bir e, maçta iki birlik bir galibiyet elde ettiler. Hani böyle de nüanslar olabiliyor. Ben burada o yüzden alt üst tercihinde e, ne kadar altın biraz daha hem istatistik olarak hem de Orduspor'un genel görüntüsü olarak, iç saha görüntüsü olarak öne çıktığını e, görsem de ben size burada beraberlik tavsiye edeceğim. Bence haftanın beraberlik denenebilecek maçlarından bir tanesi Orduspor Büyükşehir Belediye maçı.